Evet, burası 17 denk geliyor. Zaten geçen göstermiştik, başladı. Temel kazıları başladı burada. Burası 16. bölge 1. etap. Şimdi size diğer çalışmaları da göstereceğim. Evet, şu an 15. bölgenin olduğu yerdeyim. Burada da şimdi göstereceğim. Burada sınır kazıkları çakılmış. Evet, burada bir tane mesela sınır belirlenmiş. Burada yol, buranın ötesi yol daha yukarı kadar gidiyor. Yukarıda da yine kazıklar var. Karşıda gördüğünüz gibi şantiye alanı kurulmuş. Kamyonlar, iş makineleri çalışıyor. Orası 14. bölge. Hemen yolun kenarı da ana yolun kenarı. Burası da 13. bölge. Şu an için bütün sınır belirleme çalışmaları yapılmış. Kısa sürede bütün bölge ve etaplar başlayacak anladığım kadarıyla. Yukarı kadar sınırlar belirlenmiş. Zaten aşağıda yine şantiyelerin yolları, stabilize yolları yapılıyor. Herkese hayırlı olsun. Ben yine burada gelişme oldukça sizinle paylaşacağım inşallah. İnşallah bittiğinde böyle çeker gösteririz.